Bismillahirrahmanirrahim. Vakitler hayrola değerli canlar, hepinizi aşk ile selamlıyorum. Bugün Şah-ı Merdan Haydar-ı Kerrar İmam Ali'nin doğum günü olması hasebiyle sizlere bir İmam Ali'den bahsedeceğim değerli canlar. İmam Ali'nin babasının adı Ebu Talip, annesinin adı Fatıma binti Esed. Fatıma binti Esed annemiz hamileydi. Kabe'nin yakınlarındayken sancısı tutuyor değerli canlar. Nereye gideceğini bilemiyor. O anda Kabe'nin duvarı açılıyor. Fatıma binti Esed annemiz içeriye giriyor ve Kabe'nin duvarı tekrar kapanıyor değerli canlar. Bunu rivayet eden kimseler diyor ki biz diyor şaşırdık o anda ve gittik baktık ki Kabe'nin kapısı kapalı. İçeriye giriş mümkün değil ve bekledik önünde diyor. Bir süre sonra duvar tekrar açıldı. Fatıma binti Esed annemiz dışarıya çıktı kucağında bir bebek ile. Şair diyor ki kimseye müesser olmadı bu saadet. Kabe'de viladet, mihrapta şehadet. Ehli sünnet ve ehlibeyt alimleri Kabe'nin içerisinde dünyaya geldiğini ittifaken kabul ederler değerli canlar. Mekke'de bir kıtlık baş verdi ve o dönemde Hazreti Ebu Talip bazı zorluklar yaşıyordu. Bu sebepten dolayı kardeşlerinden Hazreti Hamza oğlu Talib'i, Hazreti Abbas oğlu Cafer'i, Hazreti Muhammed Mustafa da Şah-ı Merdan İmam Ali'nin sorumluluğunu üstlenmişti. Peygamberin elinde yetişmesinin bir başlangıcı oldu. Peygamberimiz peygamberliğini ilan edip İslam'ı anlatmaya başladığında Peygamberimize ilk iman eden Şah-ı Merdan İmam Ali'ydi. 10 yaşında peygamberimize iman edenlerdendi. 19 yaşında babası Ebu Talib'i kaybetmişti ki bu dönem peygamberimiz açısından da bir zorlu sürecin başlangıcıydı. Çünkü peygamberimize en büyük destekçi amcası Hazreti Ebu Talip'ti. Onun vefatıyla zorluklar dönemi başlamıştı. Bu zorluklar içerisinde Peygamberimiz göç etmek durumunda kaldı. Leyletül Meb'id denilen, yani Şah-ı Merdan İmam Ali'nin Peygamberimiz göç ettiğinde onun yatağına yatıp ona suikast düzenleyenleri bertaraf ettiği gecedir. Bakara suresi 207. ayette bu konuyla ilgili inmiştir. Ve birkaç gün sonra kendisi de Medine'ye göç etmişti ki orada Peygamberimiz sahabelerine birbirlerine kardeş seçmelerini söylemişti ki Şah-ı Merdan İmam Ali de kendisine kardeş seçmiştir. Ya Ali sen benim nefsimsin, sen benim kardeşimsin buyurmuş ve İmam Ali kendine müsahip olarak yani kardeş olarak seçmiştir. 25 yaşındayken de Hazreti Fatıma ile evlenmiştir ki Peygamberimiz buyurmuştur ki Fatıma'nın Ali ile evlenmesinin kararını Allah vermiştir. Ve eğer ki Ali olmasaydı kızım Fatıma'ya denk bir eş de bulunmazdı buyurmuştur. Ve buyurmuştur ki Adem yaratılmadan 1000 yıl öncesinde Allah ben ve Ali'yi bir nurdan yaratmıştı.
Dedem Abdülmuttalib'in nutfesine düşene kadar biz hala bir nur idik. Ondan sonra Allah beni nübüvvette, Ali ise velayette ve imamette karar kıldı. Değerli canlar, Müslümanlar zorlu bir Bedir Savaşı'nı kazanmıştı ki o savaşta Ali'nin yiğit bir şekilde savaşması, İslam'ı yok etmeye çalışan ve masum insanları öldürmek isteyenleri Şah-ı Merdan İmam Ali bertaraf etmişti ki bu savaşın intikamını almak isteyen müşrikler Uhud Savaşı'na gelmişlerdi ve orada zorlu bir savaş oldu. İmam Ali 16 ağır yara aldı değerli canlar. İşte o savaşta da gökten bir nida geldi. Cebrail aleyhisselam şöyle nida etti. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Ali'den başka yiğit, Zülfikar'dan başka kılıç yoktur buyurdu. Bu sebepten dolayı müşrikler Ali'ye düşmandılar. Ali'nin kılıcına düşmandılar. Ali'nin merhametine düşmandılar. Ali'nin yiğitliğine düşmandılar. Müşriklerin kuyruk acısı vardı Ali'de. Abdullah bin Abbas buyuruyor ki Ali hakkında inen ayetler Kur'an-ı Kerim'de 300'ün üzerindedir değerli canlar. Bunların içerisinde Nisa suresi 59, Bakara suresi 207, Maide suresi 55, Ahzab suresi 33, Şura suresi 23 gibi onlarca 300'ün üzerinde ayet sadece İmam Ali'nin faziletleri hakkındadır buyurmuştur. Peygamberimizin onlarca hadisi ise Ehl-i Beyt kaynaklarında da olmakla beraber Ehli Sünnet'in birçok kaynaklarında bulunmaktadır değerli canlar. Ben ilmin şehriyim, Ali onun kapısıdır. İlim isteyen Ali kapısına yönelsin buyurmuştur. Ali'yi seven beni sever, beni seven Allah'ı sever. Ali'ye düşmanlık eden bana düşmanlık etmiş, bana düşmanlık eden Allah'a düşmanlık eder ve Allah'a düşmanlık eden Allah yüzüstü cehenneme atar buyuruyor. Ali hak iledir, hak Ali iledir. Ali Kur'an iledir, Kur'an Ali iledir buyurmuştur ve İmam Ali hakkında değerli canlar ve Ali konuşan Kur'an'dır, yaşayan Kur'an'dır, canlı Kur'an'dır. Ali Kur'an'ı natıktır buyurmuştur değerli canlar. Kaynaklardan görüyoruz ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme giden yol, Allah'a giden yol, Kur'an'a giden yol Ali'den geçiyor. Peygamberimiz özellikle insanları hem ilimde, hem şecaatte, yiğitlikte, hem velayette, imamette birçok konularda Ali'ye yönlendiriyor değerli canlar. Ve Kur'an-ı Kerim'in o birçok ayetlerinde de işaret ettiği gibi bizlerin imtihanıdır Ali. Ali cennetle cehennemi, mümin ile münafığı birbirinden ayırandır. Biz o yüzden Ali, Ali, Ali diyoruz değerli canlar. Kimi Ali ile kıyaslayabilirsiniz? Kabe'nin içerisinde dünyaya gelmiş yegane kimse, Peygamberimize iman etmiş ilk kimse 6 yaşından beri. Peygamberimizin amcasının oğlu ve damadı, babası, dedesi Hazreti İbrahim'in soyundan ve dinine mensup olmuş olan, hep tevhid inancında olan, Hiçbir zaman Allah'a şirk koşmamış, tertemiz olan o sulpten dünyaya gelmiş. Değerli canlar, bugünler İmam Ali'nin doğum günüdür ve aynı zamanda da Babalar Günü'dür. Bütün canlarımızın Babalar Günü'nü kutluyorum. Şah-ı Merdan, Haydar-ı Kerrar, Ali el Murteza'nın doğum gününü sizlere tebrik arz ediyorum değerli canlar. Alevilerin babası, Aleviliğin doğuşu olan İmam Ali'nin yolundan, darından, didarından Allah bizleri ayırmasın, onun şefaatini bizlere nasip eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, aşk ile kalın değerli canlar. Varlığım, her şeyim, servetim Ali, İzzetim, nimetim, cennetim Ali. Yolumuz yolundur, yolun ya Ali. Mest eder bizleri, dolun ya Ali. Allah'ın velisi, Resul-e vasi, enbiya varisi, adalet sesi, fazilet, hakikat, kurbanı Ali. İslam'ın konuşan Kur'an'ı Ali. Allah'ın yenilmez aslanı Ali, Kabe'de Rahman'ın mihmanı Ali, Ahmet'in kardeşi, Zehra'nın eşi, ümmetin rehberi, vela güneşi, alemin canının canısın Ali, dostların canı, cananısın Ali, ey hakikat gülistanının gülü, ıtrını almayan ölüdür ölü. Dünyada yegane kılıç Zülfikar, tek yiğit var, o da Haydar-ı Kerrar. Kılıç namı ona yakışır ancak, yiğitlik Ali ile buldu itibar. Ey insan, mihriban, veli Ali, aşkını tadanlar oldular deli. Hakikat özünde, sözünde senin, kurtuluş, saadet izinde senin. Ali dostlarının yüzleri aktır, ona uyanların yolları haktır. Cennet kapısına yazmış Mevlamız, Ali düşmanına girmek yasaktır.